Merhaba arkadaşlar, ben Reactive kanalından İsmet Kurum. Bugün yine yeni bir seriyle karşınızdayım. Arkadaşlar, e, ekranda görmüş olduğunuz gibi Assassin's Creed Syndicate diye yeni çıkan e, Ubisoft'un oyununu deneyeceğiz sizlerle. Bu e, bir seri halinde olacak arkadaşlar. E, bu ilk bölüm. Şu an e, ilk etapta biraz o oyunu tanımak istiyorum. E, ben de belki bazı izleyen arkadaşlar vardır, hiç oynamamıştır, videolarını izliyorlardır. Şu an e, görmüş olduğunuz gibi joystickle kullanıyorum ama bilgisayarda oynuyorum oyunu. Xbox One joystick'i arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, evet, şimdi başlayalım. Koşmak için R T'ye basılı tutun diyor. Evet, yönergelere başlayalım. Bu sanırım kilitleniyor hedef almak için. Evet arkadaşlar, hepsini deneyeceğiz tek tek. Şimdi başlayalım. Evet. Bir adamı arıyoruz. Herifin biri. Bizim burjuvayı sömüren bir herif. Bakalım ne yapabileceğiz.
Locked.
Gel buyur demeyecekler herhalde. Evet, sanırım etrafı dolandıracak bize.
No one goes in or out, unless there's a problem.
I halt the machines. That door opens and I have my route to Ferris.
Çık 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 çık. Ha, makineyi durduracağız. Evet. Oo. Ha, oraya atlayamadı. Evet. Sabote et diyor. Çekil la önümden. Evet. Bakalım. Ne yapıyor bu? Ha, makinaları durdurdu. Evet. Ne, bir tane daha mı var? Oo, sanırım hepsini durduracak arkadaşlar. Evet. Sanırım bu herifin dikkatini çekmemiz gerekiyor. Makinaları durduracağız ki kapı çünkü açık değil. Muhtemelen bize o şekilde kapıyı açtırtacak. Şuraya tırmanır mı acaba ya? Yok, tırmanmıyor. Ulan oraya nasıl tırmandın ya? Evet. Bunu da sabote edelim.
Ey gidey. Sanayi devrimi zamanı tabi arkadaşlar, her şey burada kömürle çalışıyor. O devirde yakıt yok. Kömür, odun. İnsanlar neler çekmiş ya. Şuraya bak. Evet. Bir züppe geldi ama bu değil aradığımız arkadaşlar. Çünkü
Wasn't us, sir. I swear it.
gel bakalım. Öldür dedi, öldürüyoruz.
The sanitary inspector. This man is dead.
Dövüşme dinamikleri çok iyi ya. Aa. Ha. Çok iyi ya. Evet, saklanıp arkadaşlar savunma alırken aynı zamanda vuruyor da. Siz savunmaya basıyorsunuz, o vuruyor. Sonra tabii anasını ağlattı. Tabii suikastlık özellikleri muhtemelen yine vardır. Bu vatandaş sağlam blok yapıyor. Bu da geberdi. Bakalım neleri varmış. Basıyorum be. Oğlum al demedik lan. Üstüne bakacaktık. Evet evet. Çekil çekil çekil. Adamımızın peşindeyiz. Aç kapıyı.
Ferris, I'm coming. Time to head for higher ground.
Hmm. Oraya çıkmamız gerekiyormuş. Niye çıkamıyor? Allah Allah. Bu ne ya? Zıpkın gibi herif her tarafa tırmanırdı, oraya tırmanamıyor. Nereye? Buraya. Eskisi gibi değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık çıkacağın yerleri de gösteriyor. Eskiden böyle değildi bu. Göstermezdi. Evet, ne diyor? R T L B B. B'ye niye bastırtıyor?
Bakalım öldürebiliyor muyuz? Gitti. Aa, bir tane de burada var. Başka? Yok. Atla, uç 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 uç. Oo, bu sefer sağlam öldürdü. Ha, şimdi bas arıyor. Diğerlerinin demek ki üstünde bir şey yoktu, o yüzden aramıyordu. Evet, arayalım bakalım. Daha hala bitmedi. Oo. Harbi sağlam bitiriyor. Çok değişik öldürme teknikleri var. Arkadan ayrı, önden ayrı yaklaşıyor. Ben arkadaşlar gizli öldürmeyi daha çok seviyorum. Mesela e, Call of Duty gibi oyunlarda e, sniper sessiz gitmeyi severim. Hitman gibi oyunlar daha çok severim mesela. Bunda da genelde benim tarzım o şekilde olacak. Tabi beğenir misiniz, beğenmez misiniz bilmem. Ama yorum yazarsanız yorumlarda en azından e, sizlerin istediği gibi oynamaya çalışırım. Burayı istemedi. Ha, buradan. Hop. Ulan ben de yukarı fırlayacak zannettim ama değilmiş. Evet. Hmm. Sessiz ol diyor. Hızlıca tespit et diyor. And below you from behind cover hold L T. Hmm. Sol L T'ye basılı tutuyorum. Evet. Tamam.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yavaşça ciğerden saplıyor. Yavaş yavaş ölmesini sağlıyor. Burada dikkatli olmamız gerekiyordu ama maalesef yapamadık onu. Evet. Evet. Ha, burada bir iki kişi var. Ah. Niye böyle bir şey oldu ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, B'yi kullandığınız zaman çok güzel bir şekilde kaçıyor. B dediğim yani blok. Orada B yazıyor, o yüzden öyle söylüyorum. Evet, şöyle yukarılara çıkalım da yukarılardan gidelim. Bu iş aşağıdan sıkıntılı olacak sanırım. Var mı başka? Evet, orada bir tane var. Haydi bakalım. Ah, saklanmayı... Ne o? Ne oldu lan? Bu ne ya? Ha. Bakalım burada var mı?
Jasper Robertson! Layla Cox! Once I've named you, move out of the way! Harvey Walker!
No more play. This here is work.
Lewis Morgan!
We're gonna break you kiddies in.
Evet, mecbur gideceğiz. Bakalım.
No crying.
Bu arada arkadaşlar, grafikler gayet başarılı. Ben şu an e, Ultra'da oynamıyorum. Aslında Ultra'da da oynayabilirim. Bir dahaki bölümü Ultra'da çekerim. Bilemedim yani kasar mı kasmaz mı ama e, kasacağını zaten zannetmiyorum oyunun. Evet.
Muhtemelen de kasmayacaktır ama görsel ambiyans çok iyi ya. Evet, adamımız burada sanırım.
Mister Ferris, sir. The, uh, the lad in the factory should be taken to be bandaged by the apothecary.
Fine, but dock his wages.
Yes, sir.
O zamanların loş ışıkları, her taraf aynı ambiyans, karanlık.
We arrive at a final price, Mister Ferris.
Çok kasvetli ya. Assassin's Creed'in Black Flag çok daha başarılıydı bence. Denizin o güzelliği, ne bileyim gemi, güverte, fırtınalar falan. Ben Assassin's Creed'in Black Flag serisini çok daha fazla beğenmiştim arkadaşlar. Bu o kadar başarılı olmamış. Evet, sesi çıkarttık tabi. Ortalıkta bir karanlık oldu ya. Sende neler varmış bakalım. Ulan paradan da başka bir şey yok ha. Onun da üç kuruş üç kuruş veriyorlar. Vicdansızlar. Evet. Adamımızın yanına nasıl gideceğiz ya?
Skulking sod.
Buradan mı? Korkma çocuğum.
Peekaboo!
Ee, burada bayağı adam varmış ya. Ulan herifi ne koruyorlar arkadaş. Şuradan arkadan gidelim biz. Şurası giriş varsa eğer burası daha mantıklı. Orada var mı adam? Evet, iki tane de orada var. Üç. Ulan amma adam varmış ya. Ha, bir tane de burada var. Neyse, şuradan başlayalım. Burası.
Şimdi bakalım. Atlamıyor. Bırak diyor. Ha, atladı. Ama orada hop. Tamam. Güzel bir temizlik. Aşağıda bir adam var. Burada bir adam var. Çok sıcak ya. Yandı.
Someone take care of it!
Adamlar beni fark etmeden buradan kaçmam lazım. Evet. İlk bölüm sanırım böylelikle bitti arkadaşlar. Her zamanki sahne öldürdüğümüz insanlarla.
It is done. Oh?
Artık ruhlar aleminde ne bileyim konuşuyor.
What did you accomplish, boy?
Ne yapıyorsa bu.
A bolt loosened in Starrick's machine.
Bu oyunun da böyle bir garipliği var.
A large bolt, but not enough.
Herif yerde upuzun yatıyor, kan akıyor. Adam baksana karşımıza canlı kanlı.
Your Grandmaster will fall. You assassins can circle London to your heart's content. The mechanism we have built has been going strong for a hundred years and will run a thousand more. It is the very city itself.
We will take London from your hands.
From Croydon, you lurk in the shadow like a coward.
Ha, geçebiliyormuşuz. Evet, çok iyi.
I doubt it.
Basılı tut diyor. İyi. Sevmiyorum bu introları ya. Konuşmalar çok sıkıcı. E şimdi kaçmamız mı gerekiyor? Araştır diyor. Araştıralım bakalım. Bu alandan ayrıl diyor. Evet, ayrılalım. Çok memnun olurum bu işe. Oo. Ne?
Impeccable timing.
Hoppa. Arkamdan geliyorlar. Aha. Ee, nereye gidiyoruz lan?
Uuu, kaç tane var burada ya? Yürü. Vur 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 vur. Oba. Evet arkadaşlar, galiba Hakk'ın rahmetine kavuşmak üzereyiz. Abi şunları peşinden atması yok mu ya? Ne oldu? Öldük mü lan? Ya yok, fragman girmiş.
What's your bottle, boys?
Oo. Çek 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 çek. Duracak mı acaba? Az siktir, atladı. <laughs> Eyvah eyvah eyvah. Atla oğlum, atla oğlum, atla oğlum. Sinematiği geçmek için diyor, basılı tutun. Bastık. Ne oldu lan? At. Aa. Hop, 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 dikkat. Oo, bu ne lan? Hop, hop, hop. Evet, burada sanırım sinematik sahneler bolca olacak. Şuradan bir, bir an önce kaçmak lazım. Pek hayra alamet durmuyor. Evet. Oo.
Maybe next time I'll walk.
Değişik bir tiplemesi var bu sefer ya. Biraz esprili birine benziyor. Evet arkadaşlar, eee, bugünlük bu kadar bir video çekelim. Bundan sonra devam edeceğim arkadaşlar videoya. Bölüm bölüm çekmeyi düşünüyorum. Eee, şimdilik izlediğim kadarıyla oyun eee, fena değil. Tabi manzaralar, Assassin's Creed denince akla her zaman ne gelir? Eee, güzel bir eee, görsel doğası olan, ne bileyim, sinematik sahneleri, yapıları, devasa yapıları o devrin, artık hangi devirde geçiyorsa. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Mesela eee, şu İngilizlerin meşhur saat kulesine tırmanmayı istemiyor değilim. Bir de şu hala ölmeyen bir kraç-, kraliçeleri var bunların. Neydi? Elizabeth miydi?
Kraliçeyi. O muhtemelen tabii bu bölümde ya yoktur ya da çok gençtir. Bakalım, bekleyip göreceğiz ne çıkacak karşımıza. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Video ile ilgili beğenmediğiniz bir şey varsa lütfen söyleyin. Ne bileyim, e, konuşma olur, e, veya, e, sunum tarzı olabilir. Beğenmediğiniz veya göstermemi izle-, istediğiniz bir şey olabilir. Bunları, e, söyleyin. Denememi istediğiniz, e, ne bileyim bölümler olur, yan görevler olur. Bunları söylerseniz memnun olurum. Sonuçta hep beraber, e, bir yirmi dakika, yarım saat birlikte, e, vakit geçireceğiz. Bunu çok daha güzel yapmak da var. Sıradan yapmak da var. Nasıl oldu bilmiyorum. E, bekleyip göreceğiz bakalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Teşekkürler arkadaşlar.